Sayın seyirciler, direniş şehidi Abdullah Cömert'in öldürülmesiyle ilgili tanık olarak ifadesi alınan 3 polis bu kez de sanık sıfatıyla ifade verdi. Sanık polisler gaz fişeğinin öldürücü olduğunu bilmiyorduk diyerek kendilerini savundu.
Hatay'da gaz fişeğiyle vurularak öldürülen Abdullah Cömert soruşturmasında tanık olarak dinlenen polisler şimdi sanık oldu. Polislerin bir kez daha ifadesi alındı. Cömert'in başından vurulduğu sokakta görevli olan ve gaz fişeği kullandıkları saptanan 3 polis kendilerini savundu. Polisler kimseyi hedef almadıklarını ve gaz fişeğini kalabalığın arkasına attıklarını iddia etti. Polislerin Ekim ayındaki tanık ifadelerinde ise ilginç bir savunma yaptıkları öğrenildi. Polisler gaz fişeğinin öldürücü olduğunu bilmiyorduk dedi.
Hatırladığım kadarıyla 20-25 adet gaz fişeği attım. Söz konusu gaz fişeklerini ana cadde üzerinde ara sokaklarda toplanan kalabalığın arka kısımlarına atıyordum. Bu işin eğitimini almıştım. Talimatlar doğrultusunda kullanıyorduk. Gaz fişeğinin bir kişinin hedef alınması halinde öldürücü olup olmadığı konusunda benim bilgim yoktur.
Ancak polis memuru Ahmet Kuş bu işin eğitimini aldıklarını ve gaz fişeklerinin öldürücü olmadığını savundu. Antakya'da eylemler sırasında hayatını kaybeden Ahmet Atakan soruşturmasında ise yeni bir gelişme yaşandı. Atakan'ın öldüğü yerde bulunan gaz kapsülünün bağımsız bir kurumda yeniden inceleneceği öğrenildi. Olay yerindeki MOBESE kameraları da Jandarma Kriminal Laboratuvarı'nda yeniden incelenecek.